İsrail artık belli başlı ülkeleri saymazsak tabii yalnız kalmış durumda sevgili izleyenler. Bu tutum Netanyahu yönetimini daha da saldırganlaştırdı, saldırganlaştırıyor her geçen gün. Gazze'nin yanında İsrail'de protesto yapanlar, Batı Şeria'da belediye çalışanları bile hedef oluyor artık. İsrail muhalefeti ise bu gidişata bir dur demek için güç birleştiriyor.
Baskılar arttı. Köşeye sıkışan İsrail'de saldırganlıkta vites yükseltti. Öyle ki artık protestoların sesi kısılmak isteniyor. Netanyahu karşıtı söylemler gözaltıyla sonuçlanıyor. Savaş karşıtı çıkışlarıyla gündem olan İsrailli orkestra şefi Ilan Volkov, İsrail'in güneyinde düzenlenen bir protestoda tutuklandı. İsrail basınına göre protestocular Gazze şeridi sınırına yakın konumdaki Reim bölgesindeydi. Göstericiler Siyonist terörü durdurun ve İsrail'i izole edin yazılı pankartlar taşıyordu. Bir anda İsrail askerleri tarafından gözaltına alındılar. Volkov daha önce Londra'daki Royal Albert Hall'da yaptığı konuşmayla ses getirmişti. Konuşmasında Gazze'deki durumu korkunç ve hayal bile edilemeyecek ölçüde dehşet verici olarak nitelendirmişti. O sırada BBC'nin yayını kesmesi dünya çapında büyük tepkiye yol açmıştı. Netanyahu yönetiminin antidemokratik tutumu bir yana, katliam kabinesi yalnızca Gazze'yi değil, Filistinlilerin bulunduğu tüm noktalara gözü dikmiş durumda. İlhak planının yürürlüğe girdiği Batı Şeria'daki Keravet Beni Hasan beldesine baskın düzenlendi. Belediye Başkanı Asi ile bir buldozer sürücüsü gözaltına alındı ve belediyeye ait araca el koyuldu. Gerekçe ise belediye önündeki beton blokların yolun geçişini zorlaştırması olarak gösterildi. İsrail'in bu tutumu uluslararası arenada olduğu kadar iç siyasette de yoğun tepkilerle karşılanıyor. Daha önce de meclisi feshetmeye çalışan muhalefet liderleri bu kez bir araya gelerek güçlerini birleştirme kararı aldı. Gelecek hükümetin ana hatlarını belirlemek ve siyasi koordinasyonu güçlendirmek amacıyla bir forum kuruldu. Forum toplantısına eski İsrail Başbakanı Neftali Bennett'le Mavi Beyaz Partisi lideri Benny Gantz'ın da katılmaları bekleniyor.